Modelimizin saçları çok yoğun kıvırcık ve oldukça güçlü bir saç yapısına sahip ve dipten uca oldukça güçlü bukleleri var. Öncelikle saçımızı Awardy Brazilian Formula Step bir ile yıkıyoruz. İkinci şampuanlamayı üç ila beş dakika arasında bekletiyoruz. Böylece saçın pul tabakasını açmış oluyoruz. Daha sonra saçımıza bir çekme testi uyguluyoruz ve görüyoruz ki saçımızdaki daha önce yapılan balyajlardan dolayı çok esneme ve kopma var. Bunu engellemek için Awardy İksir ile bir test yapıyoruz. Küçük bir tutama aynı şekilde uyguluyoruz ve çekme testini yaptığımızda biraz evvelki kopma, esnemenin yok olduğunu görüyoruz. Ve saç tamamen sağlığına kavuşmuş oluyor. on beş dakika bekleme süresinden sonra saçın fazla nemini alıyoruz ve Awardy Brazilian Formula Step iki ile saça küçük tutamlar halinde uygulamaya başlıyoruz. Her tutamı ince dişli tarak ile defalarca tarıyoruz ki ürün saça tamamen nüfuz etsin. Bütün saça sürdükten sonra yirmi dakika ile yarım saat arasında bekliyoruz. Daha sonra ılık bir fönle saçımızı düz fönlüyoruz. Fönleme işlemi bittikten sonra iki yüz yirmi derece ısı ile saçlarımıza pres uygulaması yapıyoruz. bir santimlik tutamlarla uygulamaya devam ediyoruz. Daha sonra saçımızı duruluyoruz ve mühürleme yapabilmek için Awardy Brazilian Step üçü uyguluyoruz ve böylece uyguladığımız keratin saça hapsolup bakımlı bir şekilde devam etmesini sağlıyor. Görüyorsunuz saçların içinde hiçbir dalga, hiçbir şey kalmadı. Islak haliyle bile tek bir dalgadan eser yok. Saçımızı yine fönlediğimizde saçın parlaklığını, yumuşaklığını ekrandan hissedebiliyoruz.
Merhabalar, iyi günler. Ben Adıyaman'da depremden gel gelen bir danışanım. Şu anda saçımda koyu renkten açık renge dönüştüğü için saçımda kopmalarım çok vardı. İksirle saçımdaki kopmalara son buldu. Brezilyan'la da fönümü gerçekten düzlüğü sağladı. Çok çok teşekkür ederim.